Selamlar, ben Turgut. Kısa bir molanın ardından tekrar beraberiz. Web üç Gaming sektöründe daha free takılmaya çalışacağım. En azından bu kanal için bunu söyleyebilirim. Ama bunun dışında Web üç oyun sektöründeki haberlerden, fırsatlardan, airdroplardan ya da yeni projelerden haberdar olmak istiyorsanız da Twitter hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bugün sizlerle birlikte Off the Grid projesini konuşacağız. Hatta daha da ileri giderek en iyi Web üç oyunu Off the Grid mi sorusuna yanıt arayacağız. Bu pimi çekilmiş bombanın, yani Off the Grid'in e, geleceğinden tam bir yıl önce bahsetmiştim. Aslında ondan daha önceki süreçte de takip ediyordum ama tam bir yıl önce bu videoyu paylaşmıştım. O yüzden tarihler denk gelince de bir gözüme çarptı ve ben de neden yenisini atmıyorum diye hiç kendi kendime bir söyledim. Tabii ki bu süreçte kapalı bir test yaptılar. Bu testin ardından bir çıkış yaptılar. Early Access aşamasında. Şu an tabii ki bu gelişmeler bu aşamalarda oldukça güzel gittiğini söyleyebilirim. Oldukça e, iyi bir ivme kazandı ve devamında ise güzel bir hizada devam etti. Yani sadece tek seferlik bir hype değil. E, bundan sonra da daha sıkça göreceğimiz oyunlardan bir tanesi olacağını düşünüyorum. Şu an Web üç oyun piyasasının e, mevcut durumuna baktığımızda en iyisi olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ancak böyle bir projeyi inşa etmek, pazarlamak, bunu sunmak ya da sunduktan sonra, pazarladıktan sonra oyuncu çekmek ya da bu oyuncuya bu oyunu beğendirmek, tabii ki bu aşamalar kolay şeyler değil. Bu aşamalar oldukça zahmetli, sıkıntılı ve çok problemli süreçler ama biz tabii ki bunları konuşmayacağız. Bu süreçte sadece ürünü konuşacağız ve burada bizde bıraktığı etkilerden biraz bahsedeceğiz. Tabii ki Off the Grid temelde bir Battle Royale oyunu ama aynı zamanda da Extraction Royale olarak da tanımlayabiliriz. Bu şekilde de devam edebiliriz. Ee, şu an Early Access aşamasında ve gelecekte bulunan sürümlerde ya da özelliklerde yana ya da tokenizasyon süreciyle ise daha farklı bir boyuta oluşacağını düşünüyorum. Tabii ki düzenli bir şekilde güncellemeler alıyor. Ee, yeni Cyber Limbs'ler, yeni silahlar geliyor, yeni kozmetikler geliyor, yeni partnerlikler geliyor. Tabii ki burada e, çeşitli yayıncılarla birlikte de özel kozmetikleri oyuna getiriyorlar. E, bunun dışında da tabii ki oyun içerisinde optimizasyon sorunları mevcut. Kimi bilgisayar kaldırmıyor, kimi bilgisayarda oynamak için ise ekstra ayarlar yapmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden e, şu an için oyunu test edebiliyorsanız kesinlikle ve kesinlikle test etmeniz lazım. Ama test edebildiğiniz bir dönem geldiğinde de o zaman da girebilirsiniz. Şu an bu videoyu çekerken Epic Games'in ana sayfasında da şu an Off the Grid yer alıyor ve geçtiğimiz aylarda ise Discord ile de işbirliği yaparak da bir görev yayınladılar ve daha daha önemli bir hareket daha var. GeForce Now desteğini de duyurdular. Tabii ki son zamanlarda birkaç tane Web üç oyunun bu şekilde Xbox üzerine çıkacağını ya da çıktığını duyurduğu duyurular da geliyor. Tabii ki bunlar güzel gelişmeler ama tabii burada Off the Grid bu duyurularda başka bir noktada. Oyunun temasına baktığımızda kendilerini Next Gen Battle Royale olarak tanıtıyorlar ve oyun içerisinde oldukça ilginç bir mekanik olan Cyber Limbs mekaniği bulunuyor. Cyber Limbs burada savaş bölgesinde bulduğunuz kol ve bacak uzuvlarını kullanmanıza olanak tanıyor. Her bir uzvun kendine özel yetenekleri var. Tabii ki bu yetenekler de kendi arasında da farklı stratejiler <laughs> Uygulamanıza olanak sağlıyor. O yüzden bu özellik de oldukça güzel. Oyunda tabii ki nihai bir hedeflerimizden iki tanesinden birisi hayatta kalmak ve diğeri ise Hex, yani Hex kutularını çıkarmak. Bu Hex kutuları içerisinde ise normal bir kutu değil. E, bu kutular içerisinde kozmetikler çıkıyor. Tabii ki bu kozmetiklerin de bir numaraları var. Aslında bu kozmetikleri bir N F T olarak da değerlendirebiliriz. Aslında direkt N F T olarak da söyleyebiliriz. Bu kozmetikleri isterseniz biriktirebilirsiniz. İsterseniz e, loadout'unuza ya da silahınıza ekleyebilirsiniz ya da oyun içi markette ise başka bir kullanıcıya da satabilirsiniz. Tabii ki burada rarity, yani enderlik seviyeleri bulunduğu için değerli ya da talep edilen bir kozmetiğe ya da silaha sahipseniz de bunu iyi bir fiyata satma şansınız bulunuyor. O yüzden de kesinlikle güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Tabii oyunun direkt içerisinde market bulunması da apayrı bir güzellik. Çünkü genellikle Web üç oyunlarında ayrı bir marketplace olur ya da oyun içerisinde direkt kullanıcıdan kullanıcıya e, doğru giden bir marketplace bulunmaz ama Off the Grid içerisinde bu gerçekleşiyor ve tamamen blockchain tabanlı olduğu için de oldukça güzel bir noktada. Fazla ayrıntıya girmeyeceğim ama oyun içerisinde tabii ki silahlar, cyberlimb seçenekleri ve farklı mekaniklerle dolu bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Ekstra olarak oyunda loadout sistemi var. E, Battle Pass gibi burada opsiyonlar bulunuyor. Oyun esnasında silah alabileceğiniz market noktaları bulunuyor. Bu tabii ki oyun içi market değil. Alanda normal silah almak için kullandığınız market noktaları oluyor. O yüzden oyunun mekaniklerini daha fazla merak ediyorsanız oyunu mutlaka test edin diyebilirim. Bir Web üç oyununa göre oldukça güzel bir deneyim sunuyor. Tabii ki gerçekten de eğlenceli ve rekabete sürükleyen bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Çünkü normal Web üç oyunlarında ya da şu an şu ana kadar gördüğümüz Web üç oyunlarında çok fazla eğlence unsuru ya da rekabet unsuru çok fazla ön planda değildi. Ama bu noktada Off the Grid'de tabii ki daha fazla ön planda olduğunu söyleyebilirim. Ama şu an daha fazla konuşulmasa da ilerleyen süreçte tabii oyun içerisine toplam altmış saatlik bir hikaye modu da gelecek. Ve bu hikaye modu da tabii ki ara sıra giren trailerlarla birlikte, videolarla birlikte desteklendiği için güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Tabii ki hikaye modunu da bekliyorum ama şu an Early Access aşamasında da tabii ki hikaye modunu göreceğini düşünmüyorum. Sonuca doğru giderken Gunzilla Games için şunları söyleyebilirim. Gunzilla Games gerçekten güzel bir iş çıkarmış. Daha da fazla ses getireceklerini kesinlikle söyleyebilirim. Bu yılın en çok konuşulacak oyunlarından biri, hatta en çok konuşulacak oyunu Off the Grid olacağını düşünüyorum. Grafikler güzel, hikaye güzel, buradaki fikir güzel, oynanış güzel, e, arkadaki isimler sağlam, yatırımları güzel. O yüzden oyun da güzel. Yani o yüzden burada öv öv bitiremeyeceğiniz bir ürün var ortada. E, tabii ki de bir oyun olduğu için oyun tarafından da değerlendirmek lazım. Eğlenceli ve rekabete sürükleyen bir oyun olduğu için O yüzden ortada başarılı bir ürün, başarılı bir oyun var. Evet, yavaştan kapanışa doğru giderken bu soru soracağız. Tabii ki en iyi Web üç oyunu Off the Grid mi diye. Tabii ki benim için kesinlikle en iyi Web üç oyunu şu an Off the Grid.
Now you're gonna die.
Ee, bununla alakalı tabii ki daha fazla ayrıntıya girmemeye çalıştım ama olabildiğince de fazla faktöre, fazla konuya da değinmeye çalıştım.
Get this guy.
Ee, geri kalan konularda ya da merak ettiğiniz konuları araştırabilir ya da direkt indirip oynayıp deneyimleyebilirsiniz. Bununla alakalı, yani Off the Grid ile alakalı merak ettiğiniz bir şey olursa ya da e, söylemek istediğiniz bir şey olursa da bunu yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Şimdiden iyi günler diliyorum. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın.